Hop.
Ne lan bu?
Hop.
Bir tane sandal. <laughs>
Hop.
Ne bu ya?
Hop.
Heh.
Hop.
Çıpa falan çizdi ama.
Hop.
Life of Pi.
Herkes.
Şey Titanic.
Hop. Hop.
<laughs> Yazın lan.
<laughs> Fikirtepeli gemici.
Hop.
O adam bir al işte ya, Steam'den bakıyor.
Hop. Bu şapka nasıl <laughs> bilmiyorum.
Abi atar mısınız acaba?
Al işte ya, tam Steam'den bakmıştım, yazamadım.
Atar şu Cem TR'ye.
Yalnız kaptana bakar mısınız artık?
<laughs> Allah.
Yeteneğimle dalga geçmiyorum.
Bir de şey diyordu, yenmeye oynarım.
Hadi.
Yenmedim az önce.
Ben yenmeye oynarım.
Anlatabilen de puan alıyor değil mi?
Aynen.
Ne lan bu?
O ya.
Aa, Smiley falan.
Hadi Servet abi yapabilirsin. <laughs>
Oo. Herkes bir puan aldı arkadaşım. Bu ne işsizlik ya.
Ben 3 puan aldım. Yeah.
Abi Sinan yazsa yazsa limonata yazsa.
<laughs> Aynen.
Hadi Sinan, görüyoruz. Görelim seni. Adam
Hazır mısınız?
Jigglypuff.
gibi çiz bize o ne?
Table.
Allah şu şeridi çizdim, sizin kafanız karışacaktır. Şunu sileyim.
Dur. Aynen. Nasıl geri?
Öyle.
CTRL Z mi yapıyorsun?
Yok.
Des.
Sonra bu çok önemli kısmı.
Aa.
Nasıl yazıyor lan o?
Striptiz. Striptiz. Striptiz.
Lan.
Trump.
P ile yazılıyormuş abi ya.
Aynen abi, ben de bilemeyeceğinizi tahmin etmiştim çünkü ben
Oo, okay.
Polim.
B ile.
de P
Aa, onun yazılışı zor.
Abi P ile mi yazılıyormuş? P, abi B yerine P koysaymışız.
Onun yazılışı.
Yapıyormuşuz.
yenmeye oynar.
Atarım ha valla.
Bak Servet abi gene alakasız bir şey çizecek. Sonra son 10 saniyede böyle. Trash can ne abi, ciddi misin?
Ne?
Ben yazayım da başlayayım.
Bak gene <laughs>
<laughs>
yazıldım gene. YouTube.
Ne yazıyorsunuz lan oraya?
Aa,
Servet abi alay ediyorsun değil mi şu an bize Servet abi?
Hı.
Hayır. Burhan, herkesi kendine
Bak kesin.
Ah be.
karıştırma.
<laughs> Niye bana laf atıyor ki Servet abi şimdi?
Sen bana laf atıyorsun.
Hayır.
Allah Allah, iyi lan, sen bana laf atarken iyi, ben sana laf atınca niye bana laf atıyorsun abi?
O ne? Yo yo at canı. <laughs>
Niye bana laf atıyorsun abi? Buralar böyle. Hani bunu komple sarı çizseydim keşke. Sonra bir de
değil mi?
Oh yeah.
şöyle, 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 şöyle.
Çok iyi bu.
Ne?
Ne?
What?
Ne?
Sonra bir daha şöyle, bir daha şöyle.
What?
Evet.
Hani.
Muhahaha.
Hay Allah'ım ya.
Gold bar.
<laughs>
Abi inanamıyorum ya.
Evet, orada
İnanamıyorum ya. Sen oraya penis
Ya.
D çıktı, oradan tahmin.
çizerken inanamıyorsun ama. Allah Allah.
<laughs> Gold bar.
Derin gene aldı eline tabağını, şeyini, tabletini.
Tabağını.
Derin fesatlaşma bence hani.
Yok valla bu sefer hiç daha düzgün bir şey yapacağım.
Tamam.
Şimdi Türkçesini söyleyeyim bir yandan.
Söyle, söyle.
Yok hayır. Hiçbirisini söyleme.
Söyle, söyle.
Sen çiz, sen çiz, boş ver hiçbir şey. O ne lan?
Dikiş için parmağa takılan şey değil mi o? Böyle ucu iğneli oluyor, böyle delik delik oluyor ucunda.
Aynalı kemer ince belle dar.
Oğlum ben onun Türkçesini bilmiyorum ki daha.
Aa, yazamayacağım. <laughs>
Ha, tamam.
Ah.
Türkçesini yazma valla çitıra basarım ha.
B.
<laughs>
B B B B B B B B B.
Bör, bör, be.
Oo, biz onun İngilizcesini nah yazarız.
Lanet olsun.
Yok yok, bilemiyoruz. Söyle de yazalım hemen İngilizcesini.
Allah.
Ha lan.
Yazamıyorum. Lan yazamıyorum. Hayır hayır.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Şimdi Burberry'i düşünün, proses edin.
<laughs> Burberry.
Allah, ben bunu nasıl anlatacağım acaba?
Marka hani Burberry.
Aynen.
Hatunlara yani.
Ama Burberry.
Dur.
Burberry yer, Burberry.
Hadi bakalım Buğra.
Burberry yer Burberry.
<laughs> Aynen.
O tek kelime hayvan gibi. Ne bu?
Slenderman abi. Aa, Ninja Turtle.
Yok böcü lan o. O ne oğlum? Oğlum. O ne öyle?
Aha anladım ben, bir dakika.
Tolga ben de anladım da yazamıyorum.
Yes!
Bak ne güzel anlattım, görüyor musunuz? Ya yeter.
Nasıl yazılıyor oğlum bu?
Yes yes! Abi bir kere yanlış yazdıktan sonra hiçbir zaman unutamam.
Ya hay Allah'ım ya.
Frankenstein.
<laughs>
Abi bunun anısı var.
Oğlum aslında Frankenstein değil o. Frankenstein'in canavarı.
<laughs> Değil mi? Bunun anısı var.
Yani Frankenstein falan.
Yani biz çok şey entelektüel insanlar olduğumuz için karıştırıyoruz bunu.
Bence çok çok başarılı anlattım ben.
Evet öyle.
Ya Sinan işte böyle şey yaparlar.
O ne lan, kılıçla çiziyor.
Adam kılıçla yazıyor ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Aynen.
Michael Jackson.
Hayret abi.
Mantığın bitip yaratıcılığın başladı.
Lovers. Intercourse.
Allah.
Hmm.
Adamın teki ayda sevişen derin mi ya?
Ne abi?
Bu ne ya?
Adam omzunda ne var?
Yok Gora muhabbeti geçti demin ya.
Abi abi ciddi misin?
Adamın omzunda ne var?
O bisepsi galiba o anladığım kadarıyla.
Kebe, hel, hel, hele, hel,
Health? Health? Ne?
Oha.
<laughs>
Oha. Bu mu?
hel, helter, hel, tor, tor, hayal.
Hipster. Ne yapıyor arkadaş? Oha!
Oha.
Oha! <laughs>
<laughs>
Kim lan bu Kaan?
Tolga sen nasıl birinci oluyorsun aynı puanla, ben anlamıyorum.
Ben de üçüncü oldum da ben.
Kim lan bu kadar?
Ben ikinciyim, sen birincisin.
Bakayım madalyaya bakarız şimdi.
Servet abi.
Burada Servet abi bayağı. <laughs>
Servet abi.
Aa, ben birinci olmuşum ya.
Kim lan bu kan?
Kim lan bu kadar?
Ağzımla eğlenme Buğrahan. Ben onu siz gülün diye yapıyorum.
Abi seni çok seviyorum ben. Biliyorum. Abi çok seviyorum seni ben ya.
Ya ağzımla eğlenme ama. Hayır, ben senin ağzına eğlenmiyorum dikkat edersen.
Ulan ne oluyor?
Ağzımla eğlenme ne demek Servet abi, bilmiyorum ben onu.
Ağzımla eğlenme. Benim ağzımla eğlenme yani.
Ha ha ha, anladım anladım, tamam tamam.
Ha.
Make sense right now.
Hmm.
Of.
Yayın diyen var da var değil mi yayın?
Don't repeat me. Hani.
Anladım anladım anladım.